Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tutkalsız, boraksız 3 farklı renkte pofuduk slime yapacağım. Evet, tutkal yok, boraks yok. Sadece kullanacağım malzeme işte bu. Sanat kili. Kısmen test videosu ya da challenge da diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten çok hafif ve elastik bir madde. Tam olarak ismi sanat kili diye geçiyor arkadaşlar. Ben böyle arayıp da bulmuştum. Daha önce farklı bir markanın buna benzer bir sanat kiliyle beyaz renkte kocaman pofuduk bir slime yapmıştım. Ve onu aktif hale getirmek için vücut losyonu kullanmıştım. Bu kez 3 farklı malzeme kullanacağım. Tıraş köpüğü, sıvı el sabunu ve el kremi. Evet, killerimi de 3 renk olarak seçtim. Her biri için ayrı malzeme kullanacağım. Kullanacak olduğum bu ürünlerin hangisi daha güzel kıvamda bir slime yapmamı sağlayacak, bunu denemiş olacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Önce sarıyla başlayalım. Ve bir karıştırma kabı kullanacağım. Karıştırma kabının içine kilimi aktarıyorum. Ele yapışıyor arkadaşlar. Evet. Aslında yapışmaması gerekiyordu. Ya da bu markanın özelliği bu, bilmiyorum. Daha önce kullanmış olduğum böyle bir şey değildi ve kesinlikle ele yapışmıyordu. Evet, bunu bir şekilde benim karıştırma kasesine boşaltmam gerekiyor. Hemen tıraş köpüğü üzerine ekleyeceğim. Evet, tıraş köpüğüyle sanat kilimi yoğuracağım. Evet, tıraş köpüğü işe yaradı gibi. Evet, şimdiden her yeri berbat ettim. Ama yoğurmaya başlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Şu anda parçalanmış bir durumda, bakalım birleşecek mi? Ne dersiniz arkadaşlar? Sanki olacak gibi. Evet, birleşmeye başladı. Evet, bakın kopan parçalar birleşmeye başladı ve olacak arkadaşlar, evet. Of, harika arkadaşlar. Evet, tıraş köpüğü işe yaradı. Bakalım diğerleri ne yapacak? Biraz daha açıp bütün tabaktaki karıştırma kabını iyice temizliyorum. Elinizde hiç yokmuş gibi, hiç ağırlığı yok. Ama kopmuyor, esnek. Tam Big Babol sakızlar olur ya, onları çok severim ben. Aynen onlar gibi oldu arkadaşlar. Bakın, hiç kopma yok. Esniyor, esniyor, esniyor. Bakalım ses çıkartacak mı? Yok. Ses yok. Ama oynaması çok keyifli. Oo, güzel bir sesti. Demek ki oynadıkça ses de çıkartabiliyormuş.
Evet arkadaşlar, bu slime'a bayıldım. Muhteşem güzel. Gerçekten oynamaya doyulmayacak bir slime oldu. Ama artık diğer renklere geçmem lazım. Evet, bunu çıkarttım. Kabın içine tekrar koyuyorum. Çünkü kuruyan bir madde. Tıraş köpüğünü ekledikten sonra ne olur bilmiyorum ama yine de önlemimizi alalım, kurumasın. En azından ben diğerlerini yapana kadar, size son bir kez daha gösterene kadar saklama kabının içinde kalsın. Evet, şimdi sıradaki ekibimize geçelim. İşte. Evet, sıradaki ekibim yeşil kil ve sıvı sabun. Ve şimdi onları deneyeceğim. Bakalım yeşil kilimiz nasıl çıkacak? Yine ele yapışacak mı? Yapışmadı. Yapıştı. Evet, çok derinlere batırırsam yapışıyor. Evet, böyle bir şey arkadaşlar. Bakın, diş macunu gibi, katı bir krema gibi, cıvık bir hamur gibi. Evet, şu haliyle çok da eğlenceli değil. Hani ele yapışıyor, bulaşıyor, temizlemesi zor. Evet, onu aktif hale getirebilmek için sıvı sabunumu ekliyorum. Evet, yoğuralım bakalım. Tıraş köpüğü çok güzel yaptı. Bakalım sıvı sabun da işe yarayacak mı? Evet, sanırım sıvı sabunu biraz fazla eklemişim. Daha da cıvıklaştı. Evet, ne yapacağım arkadaşlar, yardım edin. Kaldım böyle. Bunu sanırım sadece nişasta toparlar arkadaşlar. Başka ne ekleyebilirim ki? Hemen bir parça nişastayla yoğuracağım arkadaşlar. Çünkü bu olmadı. Belki olacaktı, benim hatam. Sıvı sabunu biraz fazla koydum. Bir yudum sıvı sabunla denemiş olsaydım belki böyle olmayacaktı. Şu anda oldukça cıvık arkadaşlar, bakın. Yani tıraş köpüğü çok güzel toparlamıştı. Ama bunda öyle bir şey olmadı. Ben biraz nişasta alacağım. Yoğurmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Kurtarabilecek miyiz? Ama şu haliyle olmadı arkadaşlar, bakın. Evet, hadi bakalım nişastayla yoğurmayı bir deneyelim. Bakalım slime'ı kurtarabilecek miyim? Evet arkadaşlar, olmadı. Evet, toparlandı. Bakın, kopan, açılmayan, uzamayan, baloncuk olmayan, ses çıkarmayan bir madde halinde şu anda. Bu bir slime oldu. Hani daha önce de bir slime videomuz vardı. Nişasta eklediğim için bu böyle uzamıyor. Sadece bu kadar. Evet. Bu kadar uzuyor. Bu kadar, bu kadar. Evet. Uzama yok. Kopma var. Çünkü içinde nişasta var. Bu bir oyun hamuru oldu arkadaşlar. Bu olmadı. Acaba içine tıraş köpüğü eklesem mi? Onu da saklama kabına aktarıyorum. Ve ben şimdi diğer rengime geçiyorum. Bununla oynayamadım. Sıvı sabunla yapmış olduğum yeşil renkteki kilden slime olmadı. Oysa ki sarı muhteşem olmuştu. Diğer rengime geçiyorum. Evet, sırada kırmızı ekip var.
Evet, şimdi de kırmızı oyun kilini el kremiyle karıştırıp slime yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Hemen elime yapışmaya başladı bile. Bu oyun killeri hep böyle midir arkadaşlar ya? Hep elimize mi yapışacak? Beyaz yapışmamıştı ama. O çok keyifli bir çalışmaydı arkadaşlar. Bu kez çok az miktarda kullanacağım kremi. Evet, hala yapışıyor. Biraz daha ekleyeceğim. İçimden bir his bu da olmayacak diyor arkadaşlar. Yine çok cıvık oldu ve kesinlikle elime yapışıyor. Yine çamur gibi oldu. Hayır, olmadı. Yine nişasta kullanayım diyeceğim ama aynı şey olacak arkadaşlar. Kırmızının rengi çok güzel olduğu için bunu gerçekten kurtarmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden hiç nişastaya bulaşmayacağım. Sadece tıraş köpüğü kullandığım kilden slime yapabildim. Hele bu hiç olmadı. Tamam, ekstra malzemeler eklersem olacak belki ama nişasta eklemek istemiyorum. Tıraş köpüğü ekleyeceğim. Yani bu kez de krem mi fazla koymuşumdur, ne dersiniz? Of ya. Olmadı arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Eyvah, daha mı çok bozdum yoksa? Belki toparlar. Evet, bu da oldu arkadaşlar. Evet, tıraş köpüğü işe yaradı. Bozulan slime'ı tamir etti. Kilin içine eklediğim el kremi olmadı. Daha da çok bozdu. Ama bakın tıraş köpüğü toparladı. Evet arkadaşlar, iyice yoğurdum. Slime'ım oldu. Ellerimi yıkadım geldim bu arada. Islaklık o yüzden. Evet, tıraş köpüğü olmasaydı bu da gitmişti. Evet, bununla bol bol oynayabileceğim. Son olarak yeşilde deneyeceğim arkadaşlar. Yeşile biraz daha tıraş köpüğü eklemeyi deneyeceğim. Evet, şimdi yeşil slime'ı kabından çıkartayım. Son olarak bir de onu görelim. O kadar bulaşık bir şey ki arkadaşlar. Değer değmez bakın sarı slime'ı da lekeledi. O yüzden hemen acil yardıma ihtiyacım var. Evet, tıraş köpüğü ekleyeceğim.
Evet, bu da olmayan slime'ım diye bir göstereyim arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, tutkalsız boraksız yapmaya çalıştığım slime'lar işte böyle oldu. Sadece tıraş köpüğüyle yapmış olduğum slime tek seferde muhteşem güzellikte oldu. Diğeri için sıvı el sabunu kullanmıştım, olmadı. Biraz sonra tıraş köpüğü ekleyerek onu kurtarmayı deneyeceğim. Çünkü bakın hemen yanındaki kırmızı slime'ımızı öyle kurtarmıştık. El kremi de bir işe yaramadı arkadaşlar. Cıvık oldu, çamur oldu. Biraz tıraş köpüğü ekleyerek iyice yoğurdum ve sarı slime'ım kadar güzel bir slime haline geldi. Bakın. Butter slime gibiler. İkisi de öyle. Oo, kuruyacak mı yoksa? Yok yok. Sorun yok. Benim telaşlanmam. Çünkü şu anda tek odaklandığım şey yeşil slime'ı kurtarabilmek. Bu bir oyun hamuru haline geldi. Bir miktar daha tıraş köpüğü ekleyip slime olması için uğraşacağım. Evet arkadaşlar, yeşil slime'ı da kurtardım. Oynadıkça oynayasınız geliyor arkadaşlar. O kadar güzel bir madde ki. Eğer bulunduğunuz yerde kırtasiyede bulamıyorsanız internete bakın arkadaşlar. Ben çok aradım. Şimdi yeşilde sıra. Wow. En beğenmediğimiz, en umut kestiğim slime buydu. Miktar olarak diğerlerinden daha çok olmuş. Oyun hamuru gibiydi. Yani oynamamız mümkün değildi. Ancak şekil verebilirdik ona. Ama bununla oynayabiliyorum. Evet, biraz daha aktif elimizde çalıştırdığımız zaman daha da yumuşuyor. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Eğer isterseniz bunlar için bir çekiliş yapalım. Ne dersiniz? Daha önce biliyorsunuz hep tutkallı boraksız slime'larımı gönderdim size. Bu kez tutkalsız, boraksız slime için bir çekiliş yapalım. İstiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Bu da böyle. Şimdi kırmızı slime'ımıza bakalım. Kurumuş mu? Hayır. Kuruma yok. Dediğim gibi saklama kabının içinde kapak kapalı bir şekilde kaldığı zaman, çünkü o beyazı biz uzun bir süre oynadık arkadaşlar. Ama biraz oynayayım bununla, çok güzel arkadaşlar. Renk harika. Tam kırmızı değil. Pembe de değil. Nar çiçeği renginde oldu. Evet. Tutkalsız, boraksız bir slime yaptım. Peki sizin favoriniz buradan hangisi oldu arkadaşlar? En çok hangi rengi beğendiniz? Ama ben çekiliş yaparsam bunların üçünü birden göndereceğim. Muhteşem güzel arkadaşlar. Oynaması çok eğlenceli. Bunlardan 3 rengim daha var elimde. Onları da ilerleyen videolarda farklı maddelerle deneyeceğim. Bütün bu yapacaklarımı, yani yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, bu videoda tutkalsız, boraksız, muhteşem güzellikte 3 değişik renkte slime yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.